An İbn Abbas radıyallahu teala anhuma. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen hadis-i şerifte efendim kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efendim selâsetun lâ tekrabul melâke. Üç kimseye melek yaklaşmaz buyuruyor. Bunlardan biri de ve sekranu sarhoş. Birisi cünüp. Tabi cünüp meşru bir şeyden cünüp olduysa, yani eşiyle cimadan, meşru bir cimadan cünüp olduysa, bu tabii ki bir miktar yorgunsa uyuyup uyanıp yıkanmaya müsaade var fıkıhlarda yani. Bu haram değil. Haram değil ancak burada meleklerin yaklaşmayacağını. Tabii ki şimdi bir de yazıcı melekler var. Yazıcı melekler zaten yanında. Yanında olduğu için, onlar yazdıkları için iyi de kötüyü de onlar yanında zaten. Bu rahmet melekleri, yani özel melekler, işte efendim seni muhafaza eden melekler, koruyan melekler vesaire, bu dolu melek var. Lehu muakkibâtun min beyni yedeyhi ve min halfi yahfazûnehu min emrillah diyor Ra'd suresinde. Allah'ın azaplarına karşı koruyanlar da var. Yüzlerce meleke görevli bir insanla, her bir tek insanla. Tek insanla. Onun için cünüp olan, sekran sarhoş olan diyor. Tabi sarhoşa hiç rahmet meleği hiç yaklaşmaz. Cünüp meselesi ayrıdır. Mesela cünüp zikredebiliyor. Sübhanallah, velhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber diyebiliyor. La ilahe illallah diyebiliyor. La havle okuyabiliyor. Yani cünüpken salavat-ı şerifi okuyabiliyor. Cünüpken ancak Kur'an okuyamıyor. Kur'an okuyamıyor mesela. Ama sarhoştaki yaklaşmamak bambaşka bir durum. Bir de kadın kokusu sürünenler. Vel mütedammihu bil haluk. İşte safranlı kokuyu çokça sürünen. Buradan maksat yani kadın kokusu sürünüp kadınlara benzemeye çalışan erkeklere de melekler yaklaşmaz diyor. Şimdi zaten böyle bir parfümler çıktı ki kadın mıdır, kadın kokusu mudur, erkek kokusu mudur, hunsayı müşkile midir, ortadan bir şey midir, ortaya karışık mıdır, cinsel durumu nedir? Hiç ne kokusundan anlıyorsun, ne tipinden anlıyorsun, ne şeklinden anlıyorsun. Allah Allah! Ya Rabbel Alemin! Allah onları da bizleri de hayırla ıslah eyle ya Rabbi, hidayet eyle ya Rabbel Alemin.